Güneş enerjisi sistemleri kurarken iki türlü yöntem vardır. Bir tanesi ihtiyacınızdan yola çıkarak yapılan hesaplama. İkincisi mevcut alanınızdan yola çıkarak yapılan hesaplama. Eğer evinizde güneş paneli koyacağınız alan sınırlıysa oraya kaç panel sığacağından hareketle günde kaç kilowatt saat enerji üreteceği hesaplanır. Ona göre dolayısıyla sizin ihtiyacınıza ve olanaklarınıza bağlı olarak güneş enerjisi sistemi müsait olan her yere kurulabilir. Burada iki tane önemli kriter var. Bir tanesi mümkün olduğu kadar güney tarafa bakan alanın müsait olması. İkincisi de sizin yapmak istediğiniz sistemin öz tüketim mi yoksa şebekeyle alışveriş yapacak bir sistem olmasına hangisi olduğuna karar vermenizdir. Aslında paneller genellikle piyasa şartlarına göre tespit edilir. Yani piyasada bu ara herkes monokristal panelle polikristal panelin arasındaki minnacık farkın hesabını yapmaya kalkar falan. Şu anda hemen hemen ikisinin de birim fiyatı aynıdır. Kullanım alanları aynıdır. Genellikle e, silikon esaslı kristal paneller kullanılır. Onun dışında biraz da fabrikasyon olarak üretilen amorf paneller veya ince film paneller vardır ama onların verimi azdır. Daha fazla alana ihtiyaç vardır. Fakat onlar da daha az ışıkta enerji üretme kabiliyetine sahiptirler. Bir güneş enerjisi sisteminde yine kullanacağınız şekle bağlı olarak eğer depolamalı sistem yapacaksanız aküyü hiç unutmamak lazım. Akü bu sistemlerin yumuşak karnıdır. En çok hasar gören veya ömrü en az olan sistemlerdir. Önce akülü sistemlerden bahsedelim. Bir sistemde güneş panelleri, invertör, akıllı invertör veya solar şarj regülatörü artı invertör kullanılır. Ondan sonra da aküler kullanılır. Eğer direkt şebekeye satmayı düşünüyorsanız o zaman da e, komponentleri sadece iki komponent olarak nitelendirebiliriz. Bir tanesi aküler, diğerleri invertörler. Tabii akülerin ayakları, tutucuları falan var ama onu elektronik kısma saymadığımız için ondan bahsetmek istemiyorum şu an. Tamamen yapacağınız sistemin özelliğine bağlı. Eğer devletle bir alışveriş yapacaksanız önce çağrı mektubu denen bir şeye müracaat etmeniz lazım. Yani devletin bir kurumu size buraya güneş enerji sistemi yapabilirsiniz. Yaptığınız sistemin elektriğini biz alırız, bununla mahsuplaşırız ve gerekli formaliteleri yaparız diye bir izin çıkartması lazım.
Bununla başlar. Ondan sonra birkaç tane proje isterler sizden. İzni aldıktan sonra sistemi kurmaya başlarsınız. Sistemin kurulumu da sistemin büyüklüğüne göre işte iki günle iki ay arasında bile sürebilir. Çok büyük sistemler var, daha fazla sürebilir. Diğer sistemlerde ise bizim öz tüketim dediğimiz genellikle satış yapmayı düşünmeyen sistemlerde ise hiçbir izne ihtiyaç yok. Ee, evinizin üzerine güneş enerjisi panellerini koyup koyduktan sonra hemen bu enerjiyi kullanmaya başlayabilirsiniz. İşte o zaman birinci sisteme geliyoruz. Devletten izin almanız lazım bunu. Yani mahsuplaşma için veyahut eskiden para ödeniyordu. Şimdi galiba yine ödeniyor belirli durumlarda. Önce çağrı mektubunu almanız ve izinlerinizi almanız gerekiyor. Ama halkın e, kullandığı sistemler genellikle bu sistemler değil. Onlar yatırımcıların yaptığı sistemlerdir. Büyük yatırımlar yapıp buradan para kazanmayı hedefleyen insanlardır. Şu anda genellikle küçük yatırımcının ilgilendiği şey elektrik pahalı olduğu için elektriğe para ödememek veyahut son zamanlarda gündeme gelen elektriğe ulaşmanın bile sıkıntı olduğu. Örneğin bundan bir, bir buçuk yıl önce Burdur'dan, Isparta'dan bir yerde yaşandı. Bir hafta boyunca şehre elektrik verilemedi. İşte böyle durumlarda elektriğe ulaşılabilirlik bile artık gündeme gelmeye başladı. O zaman da işte akülü sistem yaparsınız ve bunlarda herhangi bir izine, formaliteye gerek yok. Statik olarak eğer devlet iznine gerek yoksa statik olarak oranın kaldırabileceği, kaldırabileceği yükü oraya koyabilirsiniz panelleri. Zaten paneller çok fazla ağırlık teşkil etmiyor. Aküler ağırdır ama onlar da zaten çatının üzerine konmaz. Genellikle bizim şimdiye kadar karşılaştığımız şeylerde, ki bu arada ben yirmi bir yıllık geçmişin deneyimlerini aktarıyorum size, işin teori kısmını değil. Orada hiçbir sorun olmadan e, mevcut alanınıza göre sistemi yapabilirsiniz. Bu sistemler de arazide olabilir, evlerin önünde olabilir, düz damlarda olabilir, çatılarda olabilir. Hatta bu sistemlere isterseniz güneş takip sistemleri bile uygulayabilirsiniz. Güneş enerji sistemlerinin verimliliğini arttırıyorsunuz. Aslında güneşi takip ederken güneşin en fazla olduğu, en fazla verimli olduğu ana göre panelleri mekanik olarak veya elektromekanik olarak çeviriyor bu sistemler. Dolayısıyla örneğin sabah saat dokuzda güneşi full alamazken güneş takip sistemi sabah dokuzda da güneşin tam dik geldiği yere yönlenebiliyor. Dolayısıyla günün bütün saatlerinde güneşin dik alınmasını sağlıyor ve sistemin verimi artıyor.
Bakım dediğimiz şey aslında temizlikten ibaret. Bazı yerlerde destile suyla temizlik yapılır, bazı yerlerde bazı kimyasallar kullanılarak temizlik yapılır. Ama normalde panellerin ömrü yirmi yirmi beş yıl olduğu için bu zaman zarfında dışarıdan herhangi bir müdahale olmadığı zaman, yani bir kırılma gibi bir şey olmadığı zaman veya panellerin arkasındaki kablolarda bir kopma olmadığı zaman panellerin temiz tutulması yetmektedir.